Bu ülke kolay yurt olmadı. Bizim Büyükşehir Belediye'mizin bir sloganı var. Anadolu'yu ana yurt yapan destan şehri Malatya diye. Çoğumuz bunun anlamını çok fazla düşünmedik ama bu ülkenin bu kısmı Hazreti Ömer devrinden itibaren İslamiyet'le tanışmaya başladı. 11. yüzyılda bizim o ünlü, şanlı Malazgirt'imiz oldu. Sultan Muhammed Alparslan Anadolu'nun kapısını ardına kadar açtı. Bizim Horasan erenleri dediğimiz Yunuslar, Mevlana'lar, işte Ahilik Teşkilatı'nın temelini atan burada temsilcileri karşımızda Ahi Evran Veliler ve nihayet Hünkar Hacı Bektaş Veliler Horasan tarikı ile Horasan yoluyla buraya geldiler ve ilmik ilmik bu toprakların Müslüman Türk'ün yurdu olmasında gayretler gösterdiler ve elhamdülillah da netice aldık.
Bugün burada <clears throat> çok kıymetli bir insanı anacağız. Düşünce ve öğretileriyle asırlardır sevgi, hoşgörü, birlik, beraberlik ve barışı öğütleyen Hacı Bektaş Veli Hazretlerinin 2021 yılı itibariyle 700. yıl vefatı münasebetiyle tertiplenen bu sempozyuma katılmanızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Gerçekten Üstad Hünkar kendi öğretileriyle bizlere çok ciddi bu Anadolu topraklarında hizmetlerde bulunmuştur. İncinsen de incitme. Bir olalım, diri olalım, iri olalım. 72 milleti ayıklamak gibi mesajlarıyla Anadolu'nun milli birliğini ve adiyet uyuşmasını ve sürdürmesine önemli katkı sağlayan Hünkar Hacı Bektaş Veli Hazretleri bugün Horasan bölgemizden Ahmet Yesevi'nin öğrencisi olarak, öğretisi olarak Anadolu'ya gelmiştir.
Bireye bakış açısında bireyi insan olarak, ferdi insan olarak değerlendiriyor ve insana bakış açısının temeline de ahlak kavramını koyuyor. Erdemli olmayı koyuyor. Ve Hünkar diyor ki bir insan erdemli değilse, ahlaklı değilse o insan olamaz diyor. Bir kişinin kendi varlığının bilincinde olması, kendini tanıyabilmesi için diyor ilk önce kendinden haberdar olması lazım. İşte Hacı Bektaş Veli insana bakarken, insanı değerlendirirken, anlarken, insana mana verirken insanın yaratılışıyla tabiatın yaratılışı arasında bağ kuruyor. Benzerliklerden yola çıkıyor.
Hacı Bektaş-ı Veli'nin 21. yüzyıla mesajıydı.
Tarihi aktörlerin mesajları genellikle olduğu gibi günümüze kadar gelememiştir. İşte gelemeyişinin nedenlerini, yani o mesajları kim yorumluyor, kim değiştiriyordu? Birincisi, bu tarihi aktörlerin her birinin kıskananları, düşmanları, çağdaşları da olmuştur kendilerinden sonra gelenlerden. Genellikle düşmanları bu mesaj sahiplerini küçümsemek, onları değersiz göstermek gibi bir tavır içine girerler. Şimdi gelelim artık pirime, hünkârıma, Hacı Bektaş Veli'ye. Şimdi ismi ve lakapları ile ilgili literatürde çok farklı şeyler var. İsim ve lakap çok önemli. İsim içinde doğduğu kültürün, lakap da kişinin çabasının sonucunu bize yansıttığı için çok önemli.
Anadolu tasavvuf hareketinin ekonomi politiği derken tabi burada birkaç kavrama açıklık getirmek gerekiyor. Ama Horasan burada önemli bir kavram. Horasan Medine demek, Medine Horasan demek. Medine ürünü başka disiplinler de var elbette ama çatı disiplin tasavvuf. Horasan düşünce merkezinde kemal bulmuş bir disiplinden söz ediyoruz tasavvuf derken. Hünkâr Hacı Bektaş'ın da temel kalkış noktası Horasan tasavvufudur. Tabii tasavvufun çok önemli bir görevi var. Disiplinler arası bağları illi gayeye rapt etmek. Yani disiplinler arası köprü vazifesi görüyor.
Tarihi kaynaklara göre Hacı Bektaş-ı Veli 1209 tarihinde Horasan Nişabur kentinde doğdu. Babası Nişabur Padişahı Sultanı İbrahim-i Sani olup annesi ise Nişabur'un en ünlü alimi Şeyh Ahmet'in kızı Hatem Hatun'dur. Hacı Bektaş insanları bilinçlendiriyor. Diyor ki zalime karşı bir olun, iri olun, diri olun diyor. Bugün siyasi büyüklerimiz bu tabiri çok kullanırlar. Bu da güzel bir şey. O bakımdan insanların birlik beraberlik içerisinde zalimine kılıç gibi, mazlumuna ilaç gibi olması için Anadolu insanını köy be köy, kasaba kasaba gezerekten bu insanları bilinçlendiriyor.